İstanbul'da ailesiyle birlikte yaşayan Çoban Ali, ailesinin ısrarlarına dayanamaz ve memleketi Bayburt'a gelmeyi düşünür. Çoban Ali Bayburt'a geldiğinde bakalım başına neler gelmiş. Bu anonim skeci hep birlikte izliyoruz.
Ben nereden geldim bu dağın başına? Ne işim vardı kardeşim? Bir bilet alacak kadar bile param kalmadı. Ben burada nasıl para kazanabilirim? Ne yapabilirim ki? Burada yapılsa yapılsa çiftçilikte hayvancılık yapılır. Çiftçilik de yapamam kardeşim. Ben gidip de tarlada çalışamam. Öyleyse hayvancılık. Bu aklıma yattı. İyi fikir öyle. Öyleyse 100 tane toplu alıp kışa kadar burada bakayım. Kışında bunları satar buradan giderim. Topları aldık da bunları otaracak çoban nereden bulacağız? Ah Allah'ım yardım et. Ne yapacağım ben burada ya?
Ya ağa, neye şaşkın şaşkın gezip durursun? Hele gel oturalım.
Oturalım efendi, buyur.
Kendi kendine ne söylendirirsen ağam, senin bir derdin var herhalde.
Var tabi, olmaz mı efendi? Nasıl bulacağım onu bilmiyorum.
Hele söyle bağım ağam, her derdin bir çaresi vardır. Ha hele dur, biz tanışmayı unuttuk. Ben Ali, sen kimsen? Kimlerden sen? Seni daha önce Bayburt'ta hiç görmedim. Hele tanışalım, ondan sonra derden derman bulurum.
Ben nasıl anlatsam Ali efendi, ben de 13 yaşına kadar burada doğdum büyüdüm. 13 yaşından sonra da buradan göç ettik, İstanbul'a gittik. Orada ithalat ihracat işleriyle uğraşıyorum. Her şeyim var. Apartmanlarım var, arabalarım var. Çok şükür her şeyim var. Durumum iyi.
Peki ha, aslında Bayburtlusan. Bayburtlu olduğunu kabullenmişsen. Daha Bayburt'a neye geldin onu anlamıyorum.
Ali Efendi, ben burada ismimi de anlatayım sana. Seracettin Kırpıt. Buraya gelmemin sebebi anamın babamın baskısıyla geldim. Neymiş efendim? Buranın havası suyu temizmiş, güzelmiş. İki tane tarla sütunu varmış. Atalarımızın, dedelerimizin anneannesi buradaymış. Neye yararsa, bana ne karı varsa, hiç kimsenin parayı hesaba kattığı yoktur. Zaten burada kalmayacağım. Yazı burada geçirdikten sonra gideceğim.
De öbür sorunu nasıl halledeceğim onu bilmiyorum.
Öbür sorun nedir ağam? Hele söyle bana.
Ali Efendi, ben bu yazı burada geçireceğim için bir hayli masrafım olacak. Onun için 100 tane tohlu aldım. Bunları kışa kadar bakacağım. Kışın da buradan satıp gideceğim de. Çobanı nasıl bulacağım onu bilmiyorum.
Senin derdin bu mu ağa ya?
Başka ne derdim olur ki? Tabii ki bu. Neyse Ali Efendi, başını ağrıttım. Ben yoldan geldim, yol yorgunum. Ben gideyim de akşam kahvede görüşürüz.
Ağam, senin kimsenin yanına gitmene gerek yok. Sen eve git, istirahatını yap. Akşama gelirsin. Geç kalma ha. Ben senin derdini halledeceğim.
İyi, teşekkür ederim. Hadi hayırlı günler. Görüşürüz akşam kahvede.
Görüşürüz ha.
Yap.
Ulan ben bu adamı ne yapayım? Özbeöz Bayburtlu. Ama 13 yaşından Bayburt'tan gitmiş diye anır edip de ben Bayburtluyam demir. Ceylan'ın anası Bayburtlu olduğu halde, Ceylan Bayburt'u tanımadığı halde değil ki ben de Bayburtluyum. Bu hıyar oğlu hıyarın yaptığına bak. Tövbe estağfurullah. Bu da yetmezmiş gibi bir de zenginliğiyle övünür. Ulan senin paran pulun zenginliğin varsa bizim de yüreğimiz zengin. Ama Bayburtlu haram yemeği sevmez. Zorda olanı gözetip onlara yardım eder. Böyle bunun gibi zenginliğiyle övünen insanları da hiç sevmez. Adı neymiş? Seracettin Kırpık. Belki de soyadı Gırgıt idi de ben yanlış söyledi. Ulan ha göreceksin. Sen hele bir oyun edeceğim ki o 100 tohluğun elinden alıp fakir fukaraya dağıtmazsan bana da Ali demesinler.
Selamün aleyküm. Neydi sen Ali Efendi?
Oo ağam hoş geldin. Gel oturalım.
Eyvallah, sağ olasın. Oturalım. Ne ettin şu bizim çoban işini hallettin mi?
Tabi hallettim ağam.
Hani nerede getir de onunla tanışalım da.
Benim ha ben tohlularıyım, ben otaracağım.
Öyle mi? Tamam olsun, benim için fark etmez. Öyleyse akşama doğru topları getirip ben sana teslim edeyim. Yarından itibaren de otarmaya başlarsın. Sene sonunda bir iki tohum da sana veririm. Tamam mı? Anlaştık mı Ali Efendi?
Önemli değil ha. Maksat senin işin görülsün.
İyi, teşekkür ederim. Ben gideyim de topları akşam getiririm. Olur.
Görüşürüz ağam. Hadi güle güle.
Hadi. Kendine iyi bak Ali Efendi.
Git bakalım. Başına geleceklerden haberin yok. Bari 13 yaşına kadar Bayburt'ta yaşadığını söyleyip de benim yüreğime indirmeseydin. Ulan ha göreceksin. Çoban Ali'nin fendi ağayı nasıl yenecek?
Ali Efendi! Tohumları getirdim. Gel de içeri al.
Ha işte geldi. Ben gidip şu tohluları içeri alayım. Malların üstüne de konduk demektir. Sabah ola hayrola.
Aa, Ali Efendi omuzundaki ne?
Nasıl söylesem ağam bilmiyorum.
Bu ne? Söyle çatlatma insanı, bu ne?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ağam.
Yoksa toplanın başına mı bir şey geldi, onlara bir şey mi yaptın?
Ağam, yağmur yağdı gök çatladı. 72 tohlunun ödü patladı. Önden gitti baş tohlu, gerisinden 5 tohlu. Onunu verdim kasaba, onunu katma hesaba. Kurt kaptı birisini, ağam getirdim en sonkini deriz.
Ne? Hepsi de mi? 100 tanesi de mi?
He ağam, 100 tohlu da gitti.
Gitti paraları, gitti. Ocağımı batırdı, toplarımı kaybetti. Senin Allah keresi olan belanı versin. Ocağımı batırdı.
Allah'ıma çok şükür. Bu işten de yüzümün ağıyla kurtuldum. Şimdi git de zenginliğiyle övün bakalım. Sayın Seracettin Gırgık Bey.